Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 9. sınıflar için hazırlanan Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılı soruları ve cevaplarıyla yeniden birlikteyiz. Daha önce bir sınav, bir video daha paylaşmıştık. Yine 9. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ile ilgili. Bu ikinci videomuz. Hemen vakit kaybetmeden sorularımızı cevaplandırmaya başlıyoruz. A bölümü soruları aşağıda verilen ifadelerin doğru veya yanlış olanlarını belirtiniz demiş. Hemen birincisiyle başlayalım. İbadet insan için fıtri bir ihtiyaçtır. Arkadaşlar burada fıtri ihtiyaç nedir? Fıtri ihtiyaç arkadaşlar yaratılıştan gelen ihtiyaçlarımızdır. Bunlar nedir? Sevgi, şefkat, beslenme, bunun gibi yaratılıştan gelen ihtiyaçlarımızdır. İbadet de bildiğiniz gibi insana iyiye doğruya yönelten, manevi anlamda yücelten, iyi amellere yönelten bir davranış biçimi olduğundan dolayı ibadet de bizim insan için fıtri bir ihtiyaçtır. Dolayısıyla doğru. 2. Haramlardan kaçınmak sevap kazandıran bir ibadettir. Evet arkadaşlar, haram kesinlikle yasaklanan, yapılması istenmeyen davranışlardır. Dolayısıyla onlardan kaçınırsak sevap kazandıran bir ibadet yapmış oluruz. Üçüncü soru, iman ve salih amel birbirinden bağımsız olan unsurlardır. Evet arkadaşlar, bunlar birbirinden bağımsız değil, birbirinden tamamen bağlı unsurlardır arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü iman etmek insanı salih ameller işlemeye sevk eder. Daha iyi amel sahibi olmaya sevk eder. Dolayısıyla bunlar birbirleriyle bağlantılıdır. Dördüncü soru. İbadetler peygamberimizin gösterdiği şekilde yapılmalıdır. Evet arkadaşlar, doğru. Peygamberimizin peygamber olarak tek görevi dini insanlara bildirmektir. Arkadaşlar bu yanlış olacak. Çünkü peygamberimizin görevi dini sadece bildirmek değil, bazı ibadetleri de nasıl uygulayacağımızı bizlere göstermiştir. Toplum yaşamını etkileyen, düzenleyen kuralları öğretmiştir. Dolayısıyla bu yanlıştır. 6. Ramazan orucu farzı kifayedir. Evet arkadaşlar, farzı kifaye neydi? Bazı Müslümanların yerine getirerek diğer Müslümanları bundan muaf olmasıydı. Cenaze namazı kılmak gibi, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek gibi. Dolayısıyla Farzı kifaye değildir Ramazan orucu. Ramazan orucu farzı ayn'dır. Farzı ayn mükellef olan, ibadet yapmakla mükellef olan, yani ergenlik yaşı geçmiş, akıl ve irade sahibi herkes ibadet yapmakla mükellefti. Dolayısıyla Ramazan orucu da bu mükellef olduğumuz farzı ayn ibadetlerden birisidir. Dolayısıyla bu yanlıştır. 7. Her insanın mizacı aynıdır. Bu yanlıştır tabii ki arkadaşlar. Her insanın mizacı farklıdır. Birbirine benzer mizaçlar mümkündür ama tamamen her insanın mizacı aynı değildir. Mizaç, huy, yaratılış, insanın doğuştan gelen özellikleri bildiğiniz gibi. 8. Örf ve adetlerimiz büyük ölçüde dinden etkilenmiştir. Evet arkadaşlar, bu doğrudur. Örf adetlerimizi düşündüğümüz zaman bayramlaşmak, selamlaşmak, büyüklere saygı göstermek gibi örf adetlerimiz dinen de topluma kazandırılması gereken özellikler. Birçok toplumda örf adetleri oluşurken dinden etkilenmiştir. 9. İbadetlerin amacı insanları arındırmak ve Allah'a yaklaştırmaktır. Evet, doğru. Kişiliğimiz sadece doğuştan getirdiğimiz özelliklerimizle belirlenir. Bu da yanlış bir ifade arkadaşlar. Çünkü kişiliğimiz insan yaşadıkça çevreden etkilenerek, hayatta tecrübeler edinerek, öğrenerek sürekli kişiliğini oturtur, kişiliğini geliştirir, farklı özellikler kazanır. B bölümü sorularına geçiyoruz. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız. Hangisi dini içerikli, belirli şekil ve şarta bağlı bir ibadettir? Evet arkadaşlar, burada baktığımızda namaz kılmak belirli şekil ve şarta bağlı bir ibadettir. Bildiğiniz gibi. 2. Allah tarafından kesin bir şekilde emredilen iş ve davranışlara ne ad verilir? Farzdır bu arkadaşlar. 3. Peygamberimizin yaptığı, bizim de yapmamızı tavsiye ettiği iş ve davranışlara ne ad verilir? Sünnet denir arkadaşlar. 4. Hangisi sünnet bir namazdır? Teravih namazı mı, bayram namazı mı? Baktığımızda teravih namazı arkadaşlar sünnet bir namazdır. Bayram namazı ise vacip bir namazdır.
5. Hangisi harama yakın mekruhtur? Tenzihen mekruh, tahrimen mekruh. Bunun cevabı arkadaşlar tahrimen mekruhtur. Tahrimen mekruh harama yakın olan mekruhtur. Vacip olan bir şeyi terk etmek anlamına geliyor. Yalnız bunu yapan kişiler azap olması ihtimali vardır. Tenzihen mekruh ise helale yakın olan mekruhtur. Örnek verecek olursak arkadaşlar, namazın sünnetini ve adabını terk etmek olabilir. Örnek olarak bunu yapan kişiler sadece kınama vardır, azap yoktur. Bunu işaretleyelim. İbadeti içten bir şekilde insanlardan herhangi bir menfaat beklemeksizin sadece Allah'ın rızasını düşünerek yapmayı ifade eden kavram hangisidir? Bu ihlastır arkadaşlar. İhsan nedir peki? İhsan ise Allah'ı görüyormuş gibi ona kulluk etmektir. Çünkü siz onu göremiyorsunuz ama o sizi görüyordur. 7. Müslümanlar ilk başta nereye yönelerek namaz kılmaktaydılar? Mescid-i Aksa olacak. Doğru cevap. Hangi ibadet sabrı öğretir? Zekat, oruç. Tabii ki oruç arkadaşlar. İmsak ve iftar süresi boyunca nefsimizi kontrol etmeyi öğreniyoruz, sabrediyoruz. 9. Hangisi toplumda insan ilişkilerini düzenleyen yazısız kurallardır? Örf ve adetler. Ve 10. Yapılıp yapılmamasında günah ya da sevap olmayan davranışlara ne ad verilir? Mendup ve mübah. Burada doğru cevap mübah arkadaşlar. Mübah kelime anlamı serbest bırakılan şey manasında. Mendup ise dinen yapılması kesin ve bağlayıcı olmaksızın istenen terk edilebilir. Yani örnek olarak verecek olursak arkadaşlar, Ramazan dışında tutulan oruç, buna örnek verebiliriz. Hemen geçiyoruz C bölümü sorularına. Burada 4 tane klasik sorumuz var arkadaşlar. Biz bunları vakit kaybolmaması için sizler için daha önceden cevaplandırdık. Sizler videoyu durdurarak bunları okuyup not edebilirsiniz. Sorulara baktığımızda efali mükellefi ne demektir? 4 tane örnek veriniz demiş. Biz burada onu cevaplandırdık. İkinci soruda İslam inanç esaslarının özellikleri nelerdir? Sorumuz, onu da cevaplandırdık orada. 3. İhlas ne demektir? Kısaca bahsediniz.
Bunu da siz videoyu durdurarak okuyup not alabilirsiniz arkadaşlar. 4. Farz davranışlara 4 tane örnek veriniz. Burada arkadaşlar bildiğimiz gibi yaptığımız davranışlar, farz olan davranışlar vardır yaptığımız. Bir de yapmamamız gereken, yapmadığımız davranışlar vardır farz yerine geçen. Yalan söylememek mesela, hırsızlık yapmamak, bunlar da farz davranışlardır. İki tane de yaptığımız davranışları yazdım. Namaz kılmak, oruç tutmak da farz davranışlardır. Tıpkı zekat vermek, hacca gitmek gibi. Ve böylelikle arkadaşlar bütün sorularımızı cevaplandırmış oluyoruz. Sizler videomuzu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Notlar alabilirsiniz. Videomuzu durdurarak daha detaylı öğrenebilirsiniz. Sınavlarınızda da sizlere oldukça yardımcı olacağını düşünüyorum. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Görüşlerinizi, önerilerinizi, eleştirilerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.